Heyecanlıydım. Çünkü ilk defa yurt dışına çıkıyorsun. Ee, aynı zamanda e, gelirken ilk gelişim e, kayınpederimle geldim ben. Eşimle üç aylık evliydik ve o izin biter bitmez evlendikten hemen sonra dönmüştü. Ee, ister istemez eşimin yanına geliyordum ve heyecanım da vardı. Zor günlerdi ama bir yerde de gerçekten çok zor günlerdi. Geliyorsun, aileni tamamen arkanda bırakıyorsun. Ee, bir yerde hiç kimsesiz gibisin. Ama bir yerde yepyeni bir hayat hayata başlıyorsun. Önünde farklı bir şeyler var. Solingen de güzel bir şehirdi aslında. Çok hoşuma gitmişti ve ilk gelişim sonbahardı. Ee, böyle baktığım zaman etraftaki doğayı çok sevdiğim için e, doğadaki renkler çok dikkatimi çekmişti sonbahar olduğundan dolayı. Hoşuma gitmişti o zamanlar. Sonra hayatımız devam etti işte. İlla ki de, illa ki de çok farklı bir yere gelmiştim. Çok farklı bir kültüre de gelmiştim aynı zamanda. Ben kendim doğma büyüme Ceyhanlıyım. Eşim Kayserili. Zaten ikisi arasında bir kültür farkı var. Onun yanı sıra bir de Almanya'ya gelişim, buradaki kültür farkı çok daha farklıydı. Biraz bocaladım, biraz zorlandım ama çok güzel insanlar vardı etrafımızda.